Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ensar. Bugün Gümüşte Bir Gümüş adlı serimizin neymiş bu?
Arkana bak.
Merhaba, ben Zed Smurf hesabımın şifresini kaybettim de bana 200 RP gönderir misiniz? Neyse. Tekrardan herkese merhabalar arkadaşlar, ben Ensar. Bugün Gümüşte Bir Gümüş adlı video serimizin sanırım 5. maçını paylaşıyorum. Hala gümüşüz ama lig atlayamadık.
Tek derdim yarının belirsizliği olsun.
Onu da belirteyim. Gümüş 3'tük herhalde, evet. Beğenip abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şimdiden keyifli seyirler diliyorum. Karşımızda Yone varmış. Yone'ye karşı oynayacağız.
Down'da biz böyle selam veririz.
Şöyle bir hasar deneyelim. Ama üçüncüyü vuramadık maalesef. Yaklaşırsa vururdum. Yaklaşmadı. 2 level olduk ama geri duracak zaten kendisi.
Sabır mı? O da ne?
Üstüme oynamaz. Zed'i gördüğüm Viego'ya doğru gidiyor. Ben de o tarafa doğru geliyorum. Ama oradan o adam hala orada çünkü totemimiz var bizim orada.
Beyin bedava.
Ama bu yapılacak bir şey değil yani.
Şansım hiç yaver gitmedi. Zaten gerekmedi.
Bu gerçekten yapılacak bir olay değil yani arkadaşlar.
Dikkat et.
Böyle şeyler lütfen yapmayın. Güzel bir hasar vurduk ama sıçrasını aldık. Ya şimdi tamam, kill alabilir.
Zaman her yaranın ilacı değilmiş.
Onunla alakalı hiçbir sorunumuz yok. Ama ben adama sıçra atmışım, tutuştur atmışım. Bırak da onu ben alayım yani, anladın mı?
Yakala. Düşündüm de yapabileceklerimin sınırı yok. Gel bir şey deneyeceğim. Başardım.
Ya o beni ya ben onu. Ben onu aldım.
Kimse beni tutamaz. Gel bir yakala.
Güzel, 6 level olacağım şimdi. Direkt bu adamı kule altında indireceğiz.
Geçmişlerin peşini bırakmam. Şimdi.
Hiç uğraşmaya gerek yok. Direkt ultiyle geri kaçarız. Artık bu Yone'den hiçbir şey olmaz. Üstüme ulti de atabilir şu an.
Aynı hatayı iki kere yapmam. Yaptıklarımın hesabını verebilirim. Zamanı.
Bu kadar basit. O kadar iyi biliyordum ki onun oraya ulti atacağını.
<laughs>
Direkt saldırdım çünkü öldürürüm her türlü.
Evet, yarrağı yemiş bulunmaktayız.
Bu kadar uğraştırması bile tuhaf yani.
Sorumluluktan nefret ediyorum.
O da orada öldü zaten.
Ben olsam kaçardım.
Kayle'ye gideceğim. Kayle görünmüyor şu an ama. Nerede Kayle?
Geleceği biz belirleriz.
Şurada mı acaba?
Dikkat et.
Kayle gitmiş. Herhalde bottan evet kill'i verdik.
Kendi kendine düzelecek değil ya.
Ona yapacak bir şey yok artık.
Belki yaşayacağım.
Şuraya şöyle bir W. Direkt içinde olan bir tane Yon. Arkasına doğru kaçtım. Ultisini dodge'ladım.
Saniyeleri sayacağım.
Öldü soğan zaten de.
Kör gözünü sikeyim he mi?
O Q'yu ben niye o şekilde attım onu ben de anlamadım. Yone bir kez daha öldü yüksek ihtimalle.
Yakala. Kurallar yıkılmak için. Sürpriz.
Yetişemedim.
Dikkat.
Biraz da ölmemesi de gerekebilir aslında. Biraz da onlar da oynasın yani şimdi bakıldığı zaman. Al o Q'yu.
Başladığım işi bitirdim.
Zaten bizimkiler birini indirdi.
Bu lavuk kim amına koyayım?
Diğerini de biz alamadık dönüşü. Bot hiç SS vermiyor. Bot oyunu tek başına oynuyor. Herhalde buraya kadar peşimden gelmez diye tahmin ediyorum.
Merhabalar.
Ay amına koyayım.
Kule barikatları düştü düşecek.
Gitmeyeceğim oraya. Farm keseceğim burada. Zaten o onu keser. Farmın vereceği altın şu an bana daha fazla. Gerçekten.
Yeter yeter.
Ben şu kuleyi bir indireyim. Böyle bota doğru bir gidelim. Vayne dönmez. Vayne'in döneceğini hiç sanmıyorum. Vayne Lulu'yu kesti. Şimdi ben de onu keserim. En kötü.
Aynen bu şekilde. Çok basit. Ve rahat bir kill daha.
Gel bir şey deneyeceğim.
Mecbur o tarafa. Aslında koşması gereken yer o tarafta ama koşmadı.
Bir nefes alayım.
Gerçi oradan da Viego geliyormuş zaten. Adam her türlü arada kalmış yani. Veya bizim karşımıza gelecek.
Zaman her yaranın ilacı değilmiş.
Vayne burada. Adam arkamda görünmez olmuş. Hemen döndük geriye. Yon buraya gelecek.
Boş oturacağım ama hata yaparım.
Veigar'ı çıkardık aradan. Temiz bir şekilde çıkalım geri. Ya bu Yon beni zorluyor ama ben bunu keserim. Bunun farkında mı değil acaba? Tık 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 silo. Totem bırakacağım şuraya bir tane.
Beni hafife alırsan dönüşün ağır olur.
Zed'in şu an ilk hedefi biziz. Siz değilmişiz. Viego'ymuş. Ben burada base denesem ne olur? Olmaz. Şöyle ölmeyeyim, ölmeyeyim. Ölmedim lan. Vallahi ölmedim. Zed'e doğru döneceğim.
Gel bir şey deneyeceğim. Ben kendi kendine düzelecek değil mi?
Basit bir kill.
Gittiğimi anlamayacaklar bile.
Ben bir şeyler yapabileceğimizi düşünüyorum bu canla. Bence Vayne burada. Değil, aşağıdaymış.
Hadi bunu da savuştur. Bir kere daha.
Geri dönüşte kestim onu ha. Anladınız mı? Buradan Q geri dönerken kestim onu. Ya Vayne burada.
Tam dayaklıksın.
می‌دونستی ننه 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 سربازی بده بده بده.
MS taşıyor valla. Farklı bir nick. Gideri olan bir nick. Artık Vayne yok. Veigar geliyor bu tarafa.
Başladığım işi bitiririm.
Gelmiyor, vazgeçti. Yon var orada. Veigar sanırım geliyor veya bunlar beni burada görüyor. Evet, bunlar beni burada maalesef arkadaşlar görüyormuş.
Bırakın lan beni ibneler!
Nasıl kaçacağım buradan diye düşünmekteyim şu an.
Bismillah, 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 bismillah.
Hayır ya, hayır ya. KD'yi bozduk ya.
Hasar yeter dedim ama yetmedi.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Nasıl yani? Nasıl yani? Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Beğenip abone olmayı unutmayın lütfen.